Hakkın, emeğin, adaletinin konuşulduğu bu salondan dünyaya bir kez daha haykırıyorum. Nerede bir zalim varsa onun yanında olacağız ve Hazreti Hüseyin'in bugünkü yürüyen öncüleri, takipçileri olmaya devam edeceğiz. Ve yine ülkemiz hangi zorluklarla karşılaşırsa karşılaşsın, hangi köşesinde ne tür problemlerle karşılaşırsa karşılaşsın, ister deprem gibi afetler, isterse terör gibi insan eliyle sürdürülen e, fitne çabaları karşısında da milli birliğimizi, kardeşliğimizi ve ülkemizin her köşesindeki ihtiyaç sahiplerine ulaşma gücümüzü koruyacağız. Hakkın, emeğin, adaletinin konuşulduğu bu salondan dünyaya bir kez daha haykırıyorum. Nerede bir zalim varsa onun yanında olacağız ve Hazreti Hüseyin'in bugünkü yürüyen öncüleri, takipçileri olmaya devam edeceğiz.